Merhaba arkadaşlar, Aksiyonlu Bölümün konuşma videosuna hoş geldiniz. Ben Gökhan Civan, arkadaşım Berkay Çavuşoğlu şu anda yok ama tatilde, elbette gelecek. Ben şimdi size e, bir şeyler söyleyeceğim. Yani bir bir takım sıkıntımız var. Onlarla ilgili biraz konuşmalar yapacağız. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki e, video çekmiyoruz ne zamandır. Bunun, bunun sebebi de hiç izlenme gelmiyor neredeyse. O yüzden arkadaşlar yani e, yapamıyoruz video. Yani yapsak bile izlenmiyor. O yüzden çok yapma gereği duymadık. E, arkadaşlar biliyorsunuz bizim ilk serimiz Minecraft oldu. Yardım videoları çektik ve Survival çektik. Mod yapabilirsek çekeceğiz dedik ama ne yazık ki tatil, e, okullar bitti, tatiller başladı. Öyle bizim şeyimiz oldu yani. Tatilde de biz çok video çekmek istemiyoruz arkadaşlar. Elbette yani birkaç tane video çekeceğiz ama atmayacağız. O yüzden diyeyim. Öyle diyeyim. Ee, okulların başlamasına iki üç hafta kala bayağı bir video gelebilir. Arkadaşlar ben bu arada önemli bir şey, önemli bir konunun hakkında konuşacağım. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere Minecraft serimizdi ilk önce. Ama biz bunu, yani Minecraft serisini bir an önce bitirmek istiyoruz. Biz demiştik biraz uzun tutabiliriz. Biraz fazla tutabiliriz demiştik. Ama ne yazık ki öyle olmayacak. Daha da kısa tutup e, biz şu anda en e, dördüncü bölüm yapmıştık sanırsam. Arkadaşlar biz bunu dört bölüm daha çekip beş altı bölüm daha çekip yani bitirmiş olacağız. Yani Minecraft serisi diye bir şey kalmayacak. Belki de yardım videoları çekebiliriz. Orası e, kesin yani olabilir. Arkadaşlar bu arada e, biz yeni seriye geçiyoruz arkadaşlar. Ama bu seride yani e, Berkay arkadaşımla beraber aynı oyunu oynamaya olabiliriz. Yani elbette olacak tabii ki de. E, olmasa bile niye aynı kanalı sürdürmüş olalım? Burası biraz mantıklı. Arkadaşlar ben G T A San Andreas çekeceğim. O G T A Vice çekecek. Ama benim düşündüğüm, ben G T A'nın tüm serilerini çekeyim. O da atıyorum ee, Call of Duty'nin tüm serilerini çeksin. Tabii de Call of Duty çekmeyeceğiz. Yani bu bu e, şey değil. Mecburi değil yani, ben şimdi öylesine söyledim. Arkadaşlar ama ben G T A'nın serisini çekme şansım yüzde altmış beş. Bunu diyeyim size.
E, G T A'dan e, G T A Vice City, G T A San Andreas, G T A dört, G T A beş serisini çektikten sonra benim e, ilk serim ne olacak? Yine ben Minecraft'a geçebilirim. Yani öyle bir şey olabilir. E, Minecraft yok ya, Minecraft'a geçmeyeceğim veyahut da buna karar verdim şimdi. Arkadaşlar benim bu arada e, şeyim var. E, nasıl diyeyim? Euro Truck Simulator iki. Şu anda tabii ki de ekranda ama ben şimdi göstermek istemiyorum yani bazı dosyalar falan var vesaire. Arkadaşlar ben bunu göstermek istemiyorum. Şimdi göstereceğim. Hem de göstermeyeyim, rezil kepaze olurum. Ekran şu anda yani duvar kağıdını poha döndürdüm. Öyle diyeyim. Evet. Arkadaşlar ee, şimdi ne diyecektim ya ben? Ne diyecektim ben? Ne diyeceğimi unuttum, Allah kahretsin. Eee Heh, en son ne diyordum? G T A serisinden sonra, G T A'nın tüm serilerinden sonra ben e, Euro Truck çekeceğim. Ama Euro Truck'ta benim şöyle bir e, sıkıntım var. Arkadaşlar Euro Truck çekerken Euro Truck'ın kendi ekranı göstermiyor. Masa üstünü çekiyor arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olamaz. E, ondan ziyade L F S çekebilirim. L F S. E, bu yamasız olabilir mi? Orası yani yamalı yapabilirim. Ama ben yamalı yapacağım. Evet, yamalı yapacağım. Ama çok yama yapmayacağım. Yani sadece araba yaması, öyle şey, o şekil, o tarz şeyler yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, ne diyecektim ben size? Şu anda benim yani en istediğim şey Minecraft serisini bitirip G T A Vice City serisine geçmek. Evet arkadaşlar. Hmm, Berkay, şimdi azıcık şeyden bahsedelim. Videolar hangi gün gelecek falan filan, onlardan bahsedelim. Arkadaşlar e, ya ben de bir iki hafta sonra zaten tatile gideceğim yani. O zamanlar hiç video gelmeyecek. Zaten gelmeyecekti çok fazla ama yine de dediğim gibi kar, e, okulların başlamasına iki üç hafta kala baya bir video gelecek. İzlenme olmasa da yine de çekeceğiz yani. E, ha arkadaşlar ben bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar e, e, Berkay arkadaşımızın bildiğiniz üzere yani bir arkadaşlarımız vardır şu anda.
Haxball. Haxball'ı bilmeyen var mıdır? Vardır ya. Haxball çekiyor. Ya Haxball sürekli olarak çekmedi ama çek, çekmiyor ama yani çektiği oldu. Ben ona e, elbette bir gün söylerim. Yine Haxball videolarına döner veyahut da onları çeker. E, böyle konuşmalar yapar. Video hakkında konuşur falan filan. Arkadaşlar böyle bir e, video tarzımız olabilir. Ama tabii ki de Haxball dediğimiz üzere çok sevilen bir oyun değil. Yani tabii ki de sevenler vardır. Ben de seviyorum, oynuyorum. Ama çok seven kişi yok. Arkadaşlar ben bu arada bir şey diyeceğim. Haxball e, internet üzerinden oynanıyor. Yani bu şey savaş oyunu vesaire bir şey değil. Bu futbol oyunu. E, e, ne diyecektim en son? Heh. Arkadaşlar Haxball serisinden ziyade şey yapacak. Berkay arkadaşımız Metin iki. Metin iki çekecek. Ee, bunu bana zaten söylemişti. Arkadaşlar tabii ki de benim bilgisayarım e, daha yeni şey oldu yani format atıldı. Çok fazla oyun yok. dört beş tane oyun var. Ee, arkadaşlar Berkay'ın bilgisayarında bir sürü oyun var. Ama çekmiyor ne yazık ki. Tabi arkadaşımız üşengeç olduğu için çek, çekmiyor. Çekse tabii ki de çok güzel olacak. Ama ne yazık ki o keşke o oyunlar keşke bende olsaydı. Yani yükleyecek yükleyeceğim şimdi de yani bilgisayarı ben şu anda çok zorlamak istemiyorum. Ee, eskiden çok fazla zorlamışım herhalde. O yüzden evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ne videosuydu bu? Konuşma videosu. Evet arkadaşlar, aksiyonlu bölüm aksiyonlu bölümün konuşma videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Burak oyundan çaldım bunu. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.